Gölün son 50 yılına baktığımızda son 50 yılda yaklaşık 20 metre su seviyesinde düşüş var gölün hacminde. Yine gölün su alanının kapladığı su alanı açısından baktığımızda yine son 50 yıl içerisinde yaklaşık bir %40 küçülmeyi görüyoruz. Uydu görüntülerinden tespit etmek mümkün bunu. Peki bu tabii iklimsel verilerde yadsınamaz bir gerçek. Global ölçekte ve baktığımızda iklimin etkileri mutlaka var Burdur Gölü'nde de. Yerel ölçekte de Burdur'da da iklimin etkileri var ama insan etkisiyle yapılan tahribat, gölün suyunun azalmasında söz ettiğimizde bu insan etkisiyle yapılan tahribatlar nedir onlar? Gölü besleyen derelerin önünün kesilmesi, kontrolsüz sondajlar, başta belli etken kriterler iklimin yanı sıra. Bunlara önlem almak lazım.
Biz özellikle Burdur Gölü konusunu çok sıcak tutmaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten ülkemizdeki sıcak noktalardan bir tanesi. Aslında sadece Burdur Gölü özelinde de değil. Bugün baktığınız zaman Beyşehir Gölü aynı, Eğirdir Gölü aynı, nitekim Salda Gölü yine iklim krizinden etkilenmeye aday göller arasında. Ve sonuçta tüm su kaynakları, ister yüzey suları olsun, ister yeraltı suları olsun, bu başta iklim değişikliği ve insanların yoğun kullanım etkilerinden bir şekilde etkileniyorlar. Bu göllerin yaşatılması, sürdürülmesi sadece günümüzde bizler için değil, gelecek kuşaklar açısından da son derece önemli. Yani aslında çevredeki bozulmalar bir sinyaldir. Bu sinyali doğru okuyabilirsek, özellikle iklim değişikliği bağlamında gerekli önlemleri alabilirsek ne mutlu bize. Bütün göllerimiz aslında kritik. Belki göllerimizin tamamını kaybetmedik ama örneğin Burdur'da işte 1960'lı yıllarda 14 tane sulak alanın adı geçiyor. Bu açıdan baktığımızda bu sulak alanların birçoğu oldukça sığ ve küçük sulak alanlardı.
Bu sığ ve küçük sulak alanlar işte 2000'li yıllara kadar baktığımızda özellikle insan etkisi, yani yoğun su kullanımının etkisi ya da tarım alanı açmak amaçlı kurutulmuş. Fakat 2000'li yıllardan sonra bu bilinçli kurutma olayı olmamakla beraber dolaylı yoldan hem bizim yoğun su kullanım alışkanlıklarımız hem de artık son yıllarda iyice hissettiğimiz, özellikle 2018 yılından sonra hissetmeye başladığımız bölgemizde iklim değişikliğinin etkileri nedeniyle bu göller hani geride kalanlar bile artık risk altında. Ölçüm rakamlarından baktığımızda Burdur Gölü evet şu anda bir 50 sene önceki hacim ve alanının aşağı yukarı yarısını kaybetti. Ama şöyle düşünebiliriz. Hep biraz da bardağı dolu tarafından bakmak gerek diye düşünüyorum. Bu göller şu anda bence iyi konumdalar. Çünkü hem bizim yoğun su kullanımımız hem de iklim değişikliğinin baskısı nedeniyle bundan sonra bütün göller küçülme trendinde. Onun için hani gölümüz küçüldü diye çok fazla üzülmeyelim. Bundan ders çıkartalım. Ama şu anda da bir gölümüz var diye sevinelim. Fakat bundan da geleceğe yönelik önlemler alalım. Yani aslında üzülmek de çok bir şey geri getirmiyor. Sevinmek de bunun kurtarılması yönünde adım atmamıza engel değil. Yani biraz bizim elimizde, biraz da doğa şartlarının elinde artık göllerin geleceği ve kaderi.